Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Sizlere kendi mutfağımda çok lezzetli ve pratik tarifler vermeye devam ediyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlere çok evde kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz güzel bir ravioli tarifi vereceğim. Hamurumuzu kendimiz yapacağız. Dilerseniz şimdi mutfağımıza gidelim ve yemeğimize başlayalım. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen yemeğimize geçiyoruz. Bu yemeğin birkaç aşaması var. Ee, ilk başta yapacağımız şey hamurumuzu hazırlamak. Hamurum için malzemelerimi öncelikle sayıyorum. yüz gram normal un var. yüz gram durum buğdayı irmiği kullanacağız. Ve iki adet yumurtamız var. Ve tabii ki de vazgeçilmez olan benim mutfaktaki en güçlü, en büyük yardımcım Arzum Crust Mix Duo ile hamurumuzu yoğuracağız. Şimdi metal haznesini yanıma alıyorum ve teker teker malzemeleri içerisine ekliyorum. Şöyle yüz gram un, beyaz un, yüz gram durum buğdayı irmiği ve iki adet yumurtamızı içerisine ekledikten sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç malzememi de içerisine ekledim. Şimdi yavaşça mikserimi indiriyorum. Ee, Arzum Crust Mix Duo'nun altı farklı güç kademesi var. E, altıncıyı tabii ki de kullanmayacağız. Çünkü e, motoru çok güçlü olduğu için bize üç ve dört yeterli olacaktır. Ben şimdi üçte başlayacağım. Daha sonra bir kademe daha artıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortalama bir buçuk dakika içerisinde hamurumuz hazır oldu. Şimdi hamurumu şöyle biraz dinlendirmem gerekiyor. Diğer e, işlemlerimi bitirene kadar hamurumu mayonez tenceresine koyup üzerinde bir bezle örtüyorum ve kenara alıyorum. Daha sonra hamurumuzu açmaya başlayacağız. Şimdi dilerseniz artık diğer aşamalara geçelim. Şimdi bir yandan burada köz patlıcanımız var, cevizimiz var. Ee, yapacağımız ravioli isli bir ravioli olacak. Yani is tadı e, içerisindeki lezzetleri, işte peyniri, kuru domatesi vesaire daha da lezzetli hale getirecek. O yüzden o is tadının daha yoğun gelmesi için cevizimi de biraz tavama koyacağım ve e, hafif e, dışının böyle yanık, e, lezzetli olmasını sağlayacağım. Şimdi ocağımı açıyorum öncelikle.
Hızlı bir şekilde diğer malzemelerimi, diğer ürünlerimi e, yapmaya devam ediyorum. Birçok malzemeyi aynı anda ocağa atacağım. Daha sonra birleştirme işlemine geçeceğiz. Şimdi burada közlediğim bir patlıcan vardı. Bunu da yine ravioli'nin içerisinde kullanacağız. Bunu biraz ısıtmam gerekiyor. O yüzden yine ocağımın altını açtım. Şöyle bir, bir dakika kadar e, ısınması yeterli olacaktır. Daha sonra burada krem peynirim var. İçerisine kullanacağımız çerkez peynirimiz var. Cevizim orada oluyor. Şimdi dilerseniz çerkez peynirini de şöyle bir kabımın içerisinde rendeliyorum. Evet, bu kadarı yeterli olacaktır bizim için. Şimdi Crust Mix Duo'muzla bir karıştırma işlemi yapacağız. Köz patlıcanım var. Cevizimi biraz e, ezeceğim, toz haline getireceğim. Peynirimi ve e, diğer labne peynirimi Crust Mix Duo'da cam haznenin içerisine koyduktan sonra iyice karıştıracağız. Bu raviolimizin iç harcı olacak. Evet, köz patlıcanımız istediğim sıcaklığa ulaştı. Bir yandan da cevizlerim de kavrulduğu için çok güzel koku geliyor. Biraz daha kavuracağız bunu. Şöyle altını kısıyorum. Köz patlıcanımın şu dışındaki yanık tarafları tabii almamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi direkt olduğu gibi cam haznenin içerisine bırakıyorum. Evet, köz patlıcanımızı ekledik. Şimdi sırada ceviz var. Cevizi biraz kavurdum. Ee, burada ezdikten sonra biraz toz haline getireceğim. Daha sonra iki peynirimizi de ekledikten sonra karıştırma işlemi yapacağız. Şöyle altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kavrulması şu anda gayet iyi. İçlerinden birkaç tanesini seçip şöyle eziyorum. Arkadaşlar, kavrulmuş cevizimizi ve közlediğimiz patlıcanımızı e, cam haznenin içerisine koyduk. Şimdi iki tane peynirimiz var. Bir tanesi labne peyniri. Bunu da direkt şöyle olduğu gibi içerisine ekliyorum. Ve son olarak az önce rendelediğim çerkez peynirimizi de cam haznemize ekledikten sonra şöyle aparatımızı indiriyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz artık.
Arkadaşlar karıştırma işlemimiz de tamam. Şimdi karıştırdığım bu raviolinin iç harcını şöyle kenara alıyorum. Tekrardan kabımın içerisine bırakıp artık hamurumuzu açmaya geçeceğiz. Evet, bütün işlemlerimiz hemen hemen tamam. Şimdi son olarak hamur açma kısmına geldik. Daha sonra artık pişirme ve tabaklama kalıyor. İç harcım da burada. Şimdi yapmamız gereken hamurumuzu açmak. Hamurumuz da dinlendi zaten. Şöyle gördüğünüz gibi sarı bir renkte. Biraz daha elimle yoğuruyorum. Evet, hamurumuzun yoğunluğu çok güzel. Şöyle bakabilirsiniz. Çok sert olmayacak. Çok sert olursa açmakta zorluk yaşarsınız. İkiye böldüm. İki tane hamur yapabiliriz. Şöyle toparlıyorum öncelikle. Burada biraz unum var. Altına ve üstüne unu serpiyoruz. Ki kolay açabilelim hamurumuzu. Burada cetvelim var. Birazdan hamuru yaparken ölçülü bir şekilde açacağız. O yüzden birazdan bunu da kullanacağım. Şimdi artık hamurumuzu açmaya başlayalım. Evet, gramajlar gayet ideal. Şu anda hamuru açarken hiç zorlanmıyorum. Hafif bir baskıyla birazdan istediğim incelikte açacağım. Dilerseniz tabii hamur açma makinesi de kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. İstediğimiz inceliğe ulaştı. Şöyle karşıdan elimi görebiliyorum. Şimdi yapmamız gereken öncelikle kenarlarındaki şekilsiz yerleri almak. Şöyle ben kabaca kesiyorum. Daha sonra cetvelim yardımıyla şu yanlardaki kısımları da kesiyorum. Çünkü bu fazlalıkları biz kullanamayacağız. Eşit parçalar gerekiyor bizim için. Evet, bu parçayı da aldık. Boyut olarak cetvelimin e, eninin iki katını kullanacağım. Şöyle bir, iki. iki eşit parça üst üste koymamız gerekecek. O yüzden bunu şuradan kesiyorum. Sonra tekrardan aynı ölçüde bir ve iki. Evet, gördüğünüz gibi iki eşit parça. Şimdi iç harcını şöyle dengeli bir şekilde e, hamurumuza bırakacağız. Ama onun öncesinde e, önceden bir ölçü almam gerekiyor. Şöyle kaç parça yapacaksam hafifçe işaretliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, evet, tam yedi parça çıktı. İşaretlediğim noktaların tam orta merkezine şöyle çok fazla doldurmadan iç harcımızı ekliyoruz. Arkadaşlar eşit bir şekilde iç harcımızı hamurumuza bıraktık. Şimdi diğer hamurumuzun şöyle köşelerini hafif ıslatıyorum ki yapışması kolay olsun. Şimdi tam üzerine kapatacağız. Diğer hamurumuzu zaten ölçüsünü almıştık.
Evet, tam üzerine kapatıyoruz. Kenarlarından. Şimdi şöyle eşit miktarlarda dengeli bir şekilde raviolimizi bastırıp çıkarıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi raviolimizi kapattık. Bir porsiyon için ortalama yedi sekiz tane ravioli yeterli olur. Bundan sonraki işlem ne olacak? Suyumuzu kaynatıyoruz. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra raviolilerimizi içerisine atacağız ve ortalama beş dakikada hazır olacak. Şimdi diğer taraftan hemen haşlandıktan sonra başka bir tavaya aktaracağız. O tavada da biraz krema, biraz tereyağı, kuru domates olacak. Güzel bir sos olacak ve son olarak raviolimizi onlarla bağlayacağız. E, suyum kaynamasını bekliyorum. Bir yandan da şöyle kuru domateslerimi ince ince kıyacağım bir taraftan. Evet, suyumuz da kaynadı gördüğünüz gibi. Şimdi raviolilerimi şöyle yavaşça hepsini alıyorum ve kaynayan suyuma bırakacağım. Evet, raviolimiz şu anda haşlanıyor. Artık son işleme geldik. Tavada bağlayacağız. Krema, biraz peynir ve e, tereyağı ile bağladıktan sonra tabaklama işlemine geçeceğiz. Şöyle tereyağını tavama alıyorum. Hemen ardına şöyle doğradığım kırmızı kurutulmuş domateslerimi ekliyorum. Evet. Tuzumuz, karabiberimiz.
Mükemmel bir koku geliyor arkadaşlar. Anlatılmaz, anlatılmaz, mükemmel. Şimdi hemen makarnamızı atmadan ortalama otuz saniye önce kremamızı vereceğiz. Bir taşım kaynatıp makarnalarımızı ekleyeceğiz içerisine. Daha sonra tabaklama işlemi var. Tabii makarnanın piştiğini anlamak için yüzeye çıkmasını bekleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi yüzeye çıktı. Son olarak krema ekliyorum içerisine. Arkadaşlar kremam da hazır, sosum da hazır. Şimdi makarnalarımı şöyle tek tek üzerine ekliyorum. Sosumuzun iyice ravioliye kaplanması gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosu da kıvamı da gayet iyi. Şimdi artık tabaklamaya geçiyoruz. Şöyle bir porsiyon için dört adet ravioli gayet ideal. Biraz da şık bir tabak yapmak lazım. Evet, şimdi raviolimizi tabağımıza koyduk. Son olarak birkaç süsleyeceğiz. Ee, burada yeşil soğanım var. Ee, yeşil soğanı ince ince doğradıktan sonra buzlu suyla e, bekletiyoruz ve böyle kıvrım kıvrım oluyor. Aynı şekilde kırmızı biberin e, dış kısmı da aynı şekilde ince ince doğradığımız zaman kıvrım oluyor. E, tabaklarınızda süs olarak kullanabilirsiniz. Son olarak burada kav-, e, kavrulmuş olarak ayırdığım cevizlerim var. Biraz daha finalde ondan ekleyeceğim. Şimdi artık şöyle biraz yeşil soğanımdan ve kırmızı biberimden tabağıma ekleyebilirim. Evet arkadaşlar, sonunda tabağımız hazır. Sizlere güzel bir isli cevizli ravioli yaptım. Umarım bu tarifi beğenirsiniz ve siz de evde yaparsanız mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden herkese afiyet olsun. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.